Mahsun Kırmızıgül. Yaz hitleri için stüdyoda Mahsun Kırmızıgül, söz ve müziği tamamen kendisine ait üç şarkılık yeni bir maxi single projesi için Şerif Kayran stüdyosunda kayıt çalışmalarına başladı. Cenk Torun. Her şey ortaya çıkacak. Çılgın Beleş'in Oktay'ı Cenk Torun'un, rol arkadaşı Mahsine Merabet ile yasak aşk yaşadığı iddiaları magazin gündemine bomba gibi düştü. Eşi Nevin Torun'un açtığı boşanma davası sürerken, ünlü oyuncudan iddialara etkinlikte net yanıt geldi. Duygu Nebioğlu. Dava ertelendi. Babasına nefret kustu. Duygu Nebioğlu. Nerede kalmıştık annem? Diyerek annesi Sufiye Orancı'nın fotoğrafını paylaşarak Metin Akpınar'a da gözdağı vermeyi ihmal etmedi. Metin Akpınar'a karşı açtığı davasının ertelendiğini söyleyen Nebioğlu, otuz yedi yıldır bana azap yaşatan babamın saf kötülüğünden çıkmak kolay değil, dedi. Gülden Karaböcek. elli yıllık suskunluğunu bozdu. Beni bu evliliğe ablam mecbur etti. Gülden Karaböcek, ablası Neşe Karaböcek'in hayat hikayesini anlattığı İşte Benim Masalım adlı kitabındaki ihanet suçlamalarına ilk kez yanıt verdi. Müjde Ar. Aniden kameraları görünce korktu. Yeşilçam'ın efsane oyuncularından Müjde Ar, A V M'de kendisini görüntüleyen muhabirlere sert tepki gösterdi. Aniden karşısına çıkan muhabirlerden korkan Ar, "Niye çekiyorsun başkasıyla konuşurken? O benim özel hayatım ve mahremiyetim," dedi. Melisa Aslı Pamuk, oğluyla yeni pozlarını yayınladı. Yusuf Yazıcı ile kısa süre önce evlenip çocuk sahibi olan oyuncu Melisa Aslı Pamuk, sosyal medya hesabından yeni kareler yayınladı. Tolga Çevik. Hastalığını açıkladı, gösterisi ertelendi. Tolga Çevik, bel fıtığı nedeniyle sahneye çıkamayacak. İzmir'de yapılması planlanan talk show gösterisi, komedyenin sağlık durumu nedeniyle yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihine ertelendi. Çevik, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada lomber disk hernisi nedeniyle gösteriye katılamayacağını duyurdu. Ceylan, dört yıldır hayatımda aşk yok. kırk yıldır müzik sektöründe olan Ceylan, aşk hayatı hakkında konuştu. Ünlü şarkıcı dört yıldır hayatında kimse olmadığını açıkladı.